Yani yapacağı yasada çok açık netti. Silahını bırakan insanlar ne olacak? Ha, bu kadar netti yani.
Hı hı hı.
E, silahını bırakan insanların gelip e, legal demokratik hayata dahil olabilmesinin imkanlarını yaratmak gerekiyor. Çünkü irade olarak, e, tek taraflı olarak bu kararı vermiş ve biz e, artık silahları bırakmak istiyoruz. Bunu doğru bir araç olarak görmek, görmüyoruz e, ve demokratik siyaseti tercih ediyoruz. Mücadelemizi demokratik siyaset yoluyla yürüteceğiz diyorsa, bir devletin yapması gereken, bir parlamentonun yapması gereken hiç geciktirmeden bir an önce bir yasal düzenleme yapıp bu insanların e, demokratik hayata, e, sivil hayata katılmasının imkanlarını yaratmaktır. Çünkü öbürü e, gerçekten hani afaki bir şey. Hiç kimse gelip e, müebbet hapis cezası almak için elindeki silahı bırakmaz. Dünyanın hiçbir zamanında hiçbir yerde görülmemiş bir şeydir yani. Ee, insanlar e, <laughs> bunu e, eğer e, ve en büyük sorunumuz diyoruz, bunu değiş, çatışmadan kurtulmak lazım, savaştan kurtulmak lazım deniliyorsa bu kolaylıkla yapılabilirdi.
Sayın Kışanak, silah ortadan kalkınca e, demokratik siyasetin önü açılacak e, diyor işte Bahçeli, yani iktidar tarafından yapılan açıklamalarda da.
Ma- maalesef zaman kaybedildi. Ama bu kendi kendine olmuyor yani.
Şimdi evet.
Bununla ilgili bir yasa yapılması lazım. Biz bunun krizini mesela bayramdan önceki e, infaz yasasındaki düzenlemeler vesilesiyle gördük. Yani e, meclisin rolü tam da bu. Yani herkes senelerdir meclisin rolüne atıfta bulunuyor, bulunuyor. Meclisin iki tane görevi var. Bir, iktidarı denetlemek ve asli görevi de yasa yapmak. Şimdi Kürt sorunun çözümü konusunda da rol oynayacaksa iki şey yapacak. Bir, denetleme yapacak. Süreç doğru gidiyor mu, gitmiyor mu, sorun nedir, neleri çözmek lazım diye bu konuda çalışmalar yürütecek. İki, yasa çıkartacak. Ama bugüne kadar bu konuda ayak direnmiş olması e, gerçekten süreci biraz e, geciktirdi.